Bir ekibe ihtiyacımız var. Hemen temel konuları saptayalım. Neye ihtiyacımız var?
Öncelikle bir bukalemuna ihtiyacımız var. Nereye olursa olsun uyum sağlayabilecek birine.
Başka?
Çenesi düşük birine. Her durumdan saçmalayarak sıyrılabilecek biri.
Öyle birini tanıyorum.
Bu adamların çok güvenlik kamerası var. Devrelerden anlayan birine ihtiyacımız var.
Tamam mı?
Ve o devreler sayesinde Reyes'in çevresi duvarlarla örülü olacak. O duvarları yıkıp geçecek adamlara ihtiyacımız olacak.
Başka?
Teçhizat ve silah. Çatışmaktan korkmayacak biri gerekiyor. Her durumda destek olacak biri.
Peki başka ne gerekli?
En önemlisi, iki sağlam şoföre ihtiyacımız var. Baskı altında asla pes etmeyen, asla kaybetmeyen adamlara.
Bizi tarif eder gibisin.